bastım ve biraz gerginim, kusura bakmayın. Ee, biraz sesi kısayım şu oyundan. Ee, çok fazla işim olduğu için video çekemiyorum. Gerçekten hepinizden özür diliyorum. Ee, yeniden başladım. Bu sefer baştan başladım. FøxTv iki yüz altmış diye. Ee, bu sefer size e, takip ettiğiniz, yani bir özür dilerim konuşamadım. Yani benim abone olduğunuz, işte bana beğenme, beğeni attığınız, özür dilerim arkadaşlar, dilim dolanıyor ve fazla heyecanlıyım. Ee, hepinizi ekleyeceğim bu sefer. Çünkü takipçilerim olmuş olursunuz. Ee, şimdi yeniden başladığım için işte çok fazla eşyam gitti. Hatta hepsi gitti tümünden. Baştan başlamak istedim. İsteyenler ekleyebilir beni. Ben de onu, sizlere eklerim. Tabii bazen dilim sürüşüyor. Kusura bakmayın. Şimdi e, bundan önce alıştırma yapmıştım iki maç. İlki bir leş aldım. İkincisinde de sekiz leş. Benim, benim için bu rekor. Tabii e, daha yüksek kill alanlar da var. Ama benim için, bana göre bu rekor. Şimdi başlayalım. Evet, açıldı. Tabii biraz donmaya başladı. Ve ben de e, nasıl oldu bilmiyorum ama bunların birçoğu bot. Tabii gözükmüyor ama insanların birçoğu bot bende. Gerçek insan yok içeride. Mesela bu zıplıyor mu? Hayır. Koşmuyor. Yandan yandan yürüyor işte. Gerçek insan olan yok şu anlık. Zıplayanlar işte gerçek insan. Ben yine favori yerime atlayacağım. Evet, silahımızı bulduk. İlk silah pompalı oldu. Böylelikle yeniden başlamak hem benim için biraz daha avantajlı oldu aslında. Çünkü e, çok fazla para falan harcıyordum. İyi oldu benim için bu. Çok da donuyor ama. Evet, ilk gerçek adamlarımız çıktı herhalde. Evet. Şöyle yandan yandan istediğim eve gideceğim.
Bazıları gerçek adam çıktı bu arada. Bu arada bu sefer farklı bir map seçeyim dedim. Hep Erangel oynuyoruz. Bu sefer de e, Weekend oynayalım dedim. Hem bir değişiklik her zaman iyidir. Şöyle ne olur ne olmaz hepsini alacağım ben. Çok da donuyor ama oynamakta zorlanıyorum. Bot bir dakika. Şurayı bir alayım. Ondan sonra geleceğim sana zaten. Hatta şimdi gel ya. Nerede bu? Teşekkür ederim. Ama kımıldamazsan çok güzel olur. Tabancayla bile vuramıyorum botu ya. Sonunda. Çok da kastığı için vurmakta zorlanıyorum epey. <laughs> Ee, Kar doksan sekiz mi? Ne işi var ki onda bunda? Yine konuşamadım. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Yani o zaman da video dediğim gibi çekmediğim için dilim sürüşüyor işte. Niye telefon kastığını hala anlamadım. Çok kasıyor ya. Bir ayak sesi daha duymuştum. Şunu alacağım bu sefer. Hep U M P alıyorum normalde. İki ayak sesi. Dur dur dur. Bekle bekle bekle. İki ayak sesi duymuştum. Al işte. Göremiyorum. Ha, başka birine sıkıyor. Kimi sıktığını öğrenebilir miyim? Bot manyağı oldum yemin ediyorum. Aha bak bu gerçek adam işte.
Ya git lütfen ya. Gerçek adam çağıracak şimdi. Şu A K'yi alacağım. Kapıyı mı yok ettim ben? Hiçbir şey de yokmuş ki. İşte bu şekilde. Ah yeter. Bekle, seni kar doksan sekizle öldüreceğim şimdi. Nerede bu? İçeride. Bombayla mı öldürsem acaba? Kar doksan sekizle mi? Kımıldama lütfen, kımıldama ya. Yaklaş yaklaş yaklaş. Botçuk. Dimdik duramıyor musun sen? Baksanıza kaç dişim oldu şimdiden. Daha yetmiş kişi var tabi, botlar hepsi. İşte bu şekilde leş kasma yöntemi işte. Botların mekanına gidip beleş leşler toplamak. Şunu atacağım. İşte gerçek adam yaklaştı bize. Umarım arkadaşlar dışarıdan sesler gelmiyordu. Geliyorsa çok özür dilerim. Şuralarda bir yerlerde. Geldi. Gerçek adam olabilir bu yani. Karlarda. Bir dakika. Arkadaşlar bir leş daha almıştım ben yakınlarda. Video çekeme, çekmeyi unutmuşum yani, kusura bakmayın. Ay. Yine kasmaya başladı. Yakınlarda adam sesi yok. Yani adam sesi.
Evet derken ses işittik. Çok kasıyor. Lazım olacak çünkü bunlar yakında. Ben yerine yerime geçtim. Her boşluk aldığımda aslında fullemem lazım. Şu kaleden geliyor. Şunların hepsini alsam iyi olur aslında. Gerçek adam değil bence yine. Değil bence ya. Dışarıda. Evin içine girdi. Dışarıdaymış. Bana baksana bir. Pompalıyı düzgün kullanmayı öğren ilk önce. Yine bir ses. Şu botlardan bıktım aslında ya. Ama güzelleş yapıyorum. Çok bir şey yokmuş sende. Yine mi? Bir on leş yaptık güzel. Şunu değil de daha çok şunu kullanmam gerekiyor. Şu an ilk defa benim rekorum böyle oldu. Yeni rekorum. Yavaş yavaş da insanlar işte.
Şu kalede bence adamlar hala var o bence ya. Şu pencerelerde falan. Hiç gitmedim bu arada buraya. Çok merak ediyorum. Evet, şu an hiç adam yok. Ee, aradım her tarafı. Bir beş kişi kaldı. Yok, öleceğim o zaman. Neyse, istediğim rekor buydu zaten. Yine ben insanlara iyilik yapmakla meşgulüm. Umarım artık suda boğulurum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.